Bodrum Marmara Koleji Eğitim Kurumları tarafından Halikarnassos Kültür Merkezi'nde Cumhuriyet'in kuruluşunun 88. yılında anaokulu öğrencileri tarafından etkinlik düzenlendi.
Dört bir taraf canlandı. Yalnızca biz değil, tüm Türkiye heyecanlandı.
Her sene olduğu gibi bu senede minik öğrenciler tarafından gerçekleştirilen resepsiyona öğrenciler, öğretmenler ve veliler yoğun ilgi gösterdi. Anaokulu öğrencileri sahneledikleri gösterilerle yoğun alkış aldı. Yaklaşık bir ay kadar bir süre çalıştıkları çeşitli gösterileri sunan minikler, öğretmenleri ve ailelerince ayakta alkışlandı. Düzenlenen etkinlik hakkında Kent Haber'e bilgiler veren Marmara Koleji İlköğretim Okulu Müdürü Ebru Ergüney, öğrencilerin Cumhuriyet'in 88. kuruluş yılında her sene olduğu gibi yine etkinlikler düzenlediklerine işaret ederek şöyle konuştu.
Bu etkinliğimiz her sene olduğu gibi gerçekleştirdiğimiz anaokulumuzun Cumhuriyet Resepsiyonu idi. Bodrum Yarımadası'nda 3 tane anaokulu var Marmara Eğitim Kurumları'nın. Her sene olduğu gibi 3 anaokulumuzda da bu sene yine Cumhuriyet Resepsiyonu gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz çok bir ay kadar gibi kısa bir süre içerisinde hazırladıkları gösterilerini velilerine ve diğer arkadaşlarına sundular. Atamızı yad ettik. Onun bize kazandırdığı cumhuriyeti ve onun değerlerini öğrencilerimize kazandırmak bizim en büyük görevimiz. Daha sonra gösterilerimizden sonra da tüm velilerimizle birlikte, öğrencilerimizle birlikte resepsiyonumuzu gerçekleştirdik.